Sevgili kardeşim, soruda bana diyor ki ötelemeli yansıma hareketi yapmıştır diyor. Yani hem öteleme olacak hem yansıma. O yüzden bir bakalım şöyle şıklara. Hiç acele etme bunlarda. Mesela A şıkkına baktığımda dikkat et. A şıkkında bir kere bir sanki yansıma var gibi bak, ters dönmüş. Ama B'ye bak. Bak B'de bir yansıma yok. Yansımayı ayna gibi düşüneceksin. Yansıma olması için bu E'nin ters dönmesi lazım. Yani burada mesela uçları buraya bakıyorsa burada tam tersi. Şöyle olması lazımdı bak E'nin yansıma olması için. Dolayısıyla B olmaz. Mesela A'ya geri döndüğümüzde A'da sanki var gibi bakalım. Şimdi sen bir yansıma yaptığın zaman şurada yansıma yaptığın zaman bu çizgi yine buraya gelir. Bu çizgi de buraya gelir. Şurası da kardeşim bak 2 birim 2 birim yansıttın şöyle olur. Tamam, burada tamam, problem yok. Ama güzel kardeşim bak dikkat et. Şimdi bu F yansıttım buraya geldi. Buradan aşağıya gelirken öteleme mi yapmış yansıma mı? Dikkat et bak yine yansıma yapmış. Sanki şurada bir ayna var da aynaya göre yansıtmış. Dolayısıyla A şıkkı da olmaz. B zaten olmuyordu. C'ye bakalım. Şimdi dikkat edersen burada bir ne yazıyor? 5 yazıyor. Bu 5'i yansıtmış mı? Mesela şuna bir isim verelim. A olsun burası. Bak buraya gelmiş. Şimdi ben bunu yansıttığımda tabii ki buraya gelecek. Bak ters döndürecek bu. Katladığında üst üste gelecek kardeşim. Bunu ayna gibi düşün. Yansıttığım zaman buraya gelecek. Şuraya mesela B dediğimde bu arka tarafa gelecek kardeşim. Dolayısıyla şöyle bir şekil olacak değil mi yansıma olduğunda? Ters dönecek şu şekilde. Şimdi tamam, ilkinde problem yok. Yansıma yapılmış. Peki buradan aşağıya geçerken öteleme mi olmuş yansıma mı? Bakıyorum. Noktam buradaydı. Aynı noktam tekrar buraya gelmiş. Demek ki burada sanki iki birim aşağıya ben şeklimi ne yapmışım? Ötelemişim. Dolayısıyla önce yansıma yaptım, sonra öteleme yaptım. Yani cevabımız C şıkkı gayet kolaydır. Böyle soru geldi kardeşim, bu sene de gelebilir. Öteleme yansıma konusu çok kolay. Öteleme itme zaten. Yansımada da ayna düşüneceksin. Hocam peki daha kolayı var mı bunun? Var. Kardeş matematiği izleyip güzel kardeşim netlerini arttıracaksın. Hocam çok az süre kaldı. 3 gün, 5 gün, bir hafta artar mı? Artar. Artar kardeşim. İzle bak nasıl artıyor görürsün. Daha önceden çok başımıza geldi. Şunu da söylemek istiyorum. Kanalımızda çok video var. Onların tamamını izlersen de tabii ki çok daha ileriye gidersin. 2-3 kitap oldu kardeşim kanalımızdaki sorular. O yüzden kaçırmayalım. Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.